Üslü sayıların özellikleri. Açıklama dört. Bir rasyonel sayının üssü alınırken pay ve paydanın ayrı ayrı üssü alınır. Negatif rasyonel sayıların çift kuvvetleri alındığında sonuç pozitif, tek kuvvetleri alındığında sonuç negatiftir. üç bölü dördün ikinci kuvveti. Bunu alırken şöyle yazarız. üçün karesi bölü dördün karesi. O da eşittir. üç çarpı üç bölü dört çarpı dört. O da eşittir. dokuz bölü on altı. Şimdi pozitif bir rasyonel sayının ister tek kuvvetini al, ister çift kuvvetini al, sonuç her zaman için pozitiftir. Başka nasıl yapılabilir? Şu arayı çiziyorum ve eşittir diyorum. üç bölü dördün ikinci kuvveti demek üç bölü dördün yan yana iki defa birbiriyle çarpımı demektir. O da eşittir dokuz bölü on altı. Hangi yolla yaparsanız yapın doğru sonucu alırsınız. Eksi iki bölü üçün karesi. Şimdi negatif bir rasyonel sayı. Üstüne bakıyoruz çift sayı. Öyleyse bunun sonucu pozitif olacaktır. Bunu şöyle de yazabiliriz. Eksi ikinin karesi bölü üçün karesi. O da eşittir. Eksi ikinin karesi demek eksi iki ile eksi ikiyi çarpmak demektir. üç çarpı üç o da eşittir. Aynı işaretlerin çarpımı artı, ters işaretlerin çarpımı eksidir. iki ile ikiyi çarptım dört. üç ile üçü çarptım dokuz. dört bölü dokuz eder. Şu şekilde de yapabiliriz burayı. Eksi iki bölü üçü karesi demek yan yana iki defa çarpımı demektir. Eksi iki bölü üç çarpı eksi iki bölü üç artı dört bölü dokuz olur. Üçüncü örneğimiz üç bölü yedinin karesi pozitif bir sayı. Şöyle yazıyorum bunu. üç bölü yedi çarpı üç bölü yedi. O da eşittir. dokuz bölü üç kere üç dokuz, yedi kere yedi kırk dokuz yapar. Eksi altı bölü yedinin karesi. Bu da negatif bir rasyonel sayı. Üstü çift olduğu için sonucu pozitif olacaktır. Şöyle yazıyorum. Eksi altı bölü yedi çarpı eksi altı bölü yedi artı otuz altı bölü kırk dokuz olur. Şimdi örneklerimize gelelim.
Örneğimizde bir bölü ikinin karesi alınıyor. Yani yukarıda rasyonel ifadenin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. bir bölü ikiyi iki defa yan yana çarpacağım. O da eşittir bir bölü dört yapar. bir bölü dördü Bursa'da işaretliyorum. İkinci sorumuz eksi bir bölü üçün karesi. Eksi bir bölü üç ile eksi bir bölü üçü çarpacağım. O da artı bir bölü dokuz yapar. Veya sadece bir bölü dokuz diye yazabilirim. bir bölü dokuzu Denizli'de işaretliyorum. Üçüncü sorumuz bir bölü beşin küpü. bir bölü beşin küpünü almak için bir bölü beşi üç defa yan yana çarpacağım. O da bir bölü birleri çarparsam bir kere bir, bir, bir kere bir, bir yapar. beş kere beş yirmi beş, beş tane yirmi beş, yüz yirmi beş yapar. bir bölü yüz yirmi beş, bir bölü yüz yirmi beşi Bursa'da işaretliyorum. Dördüncü sorumuz eksi bir bölü beşin üçüncü kuvveti. Negatif rasyonel sayıların tek kuvvetleri eksidir. Şöyle çarpıyorum. Eksi bir bölü beş çarpı eksi bir bölü beş çarpı eksi bir bölü beş. Sonuç eksi olur. Birleri çarparsam bir, beş kere beş yirmi beş, beş tane yirmi beş de yüz yirmi beş yapar. Eksi bir bölü yüz yirmi beş. Bursa'da işaretliyorum. Beşinci sorumuz eksi dört bölü dokuzun karesi. Üstü çift sayı olduğu için sonucun pozitif olacak. Yani artı olacak. Şöyle yazıyorum. Eksi dört bölü dokuz çarpı eksi dört bölü dokuz. O da eşittir. Artı on altı bölü seksen bir yapar. on altı bölü seksen biri Ceyhan'da işaretliyorum. Altıncı soru eksi bir bölü ikinin üçüncü kuvveti. Negatif rasyonel sayının üssü tek sayıdır. Öyleyse burası eksi olur diyelim. birin üçüncü kuvveti birdir. ikinin üçüncü kuvveti de üç tane ikinin yan yana çarpımıdır. O da sekiz yapar. Eksi bir bölü sekizi Denizli'de işaretliyorum. Veya doğrudan şöyle yazabiliriz. Eksi bir bölü üç, bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki. Şunu çarparsam artı bir olur. Eksi bir ile çarparsam burası eksi bir. iki ile ikiyi çarparsam dört, dört ile ikiyi çarparsam sekiz. Eksi bir bölü sekizi Denizli'de işaretliyorum. Yedinci sorumuz. Eksi bir tam iki bölü üçün üçüncü kuvvetini alacağım. Bunu şöyle yapalım hemen. üç kere bir üç, iki daha beş bölü üç. beş bölü üçün üçüncü kuvveti.
Eksi beş bölü üçün üçüncü kuvvetini alırken eksi beş bölü üçü yan yana üç defa çarpıyorum. Sonucu eksi olur. beşte beşi çarptım yirmi beş, yirmi beşte de beşi çarptım yüz yirmi beş yapar. üç kere üç dokuz, üç, dokuz kere üç yirmi yedi yapar. Eksi yüz yirmi beş bölü yirmi yedi. Şöyle ayırıyorum. Eksi yüz yirmi beş bölü yirmi yedi. Biz bunu şöyle de yazabiliriz. Şuraya yazıyorum. Eksi yüz yirmi beş bölü yirmi yedi veya eksi yüz yirmi beş bölü yirmi yedi veya yüz yirmi beş bölü eksi yirmi yedi şeklinde yazabiliriz. Yani bu üç yazılışın üçü de doğrudur. Sekizinci sorumuz. Eksi iki tam bir bölü üçün üçüncü kuvveti. Önce bileşik kesre çeviriyorum. Eksi üç, iki, altı, bir daha yedi. yedi bölü üç. yedi bölü üçün üçüncü kuvveti. Bunu nasıl hesaplayalım? E, işlem yapmadan hesaplayalım. Eksi yedi bölü üçün üçüncü kuvveti olduğu için negatif rasyonel sayıların kuvvetleri tek sayıysa sonuç eksi olur. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi yapar. Yani üç tane üçü şöyle çarpıyorum. dokuz çarpı üç o da eşittir yirmi yedi olacak. Sonra üç tane yediyi çarpıyorum. Bu da kırk dokuz çarpı yedi olacak. yedi kere dokuz altmış üç, elde var altı, yedi kere dört yirmi sekiz, altı daha otuz dört, üç yüz kırk üç. Eksi üç yüz kırk üç bölü yirmi yedi. Eksi üç yüz kırk üç bölü yirmi yediyi Adana'da işaretliyorum. Dokuzuncu sorumuz. Yandaki işlemin üslü şekilde yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Burada bir sadeleştirme yapabiliriz. ikiye bölersem bir, ikiye bölersem on altı olur burası. bir bölü on altı, bir bölü on altı, bir bölü on altı. Şimdi bir bölü on altının kaçıncı kuvvetini alacağım? bir bölü on altının kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane. Dördüncü kuvveti. Bunu şöyle de yazabiliriz. bir bölü ikinin bir bölü ikinin dördüncü kuvvetinin, şöyle parantez içinde alıyorum, köşeli parantez. Dördüncü kuvveti, o da eşittir bir bölü iki üssü on altı yapar. Biz bunu da şöyle belirtebiliriz. bir bölü iki üssü on altıyı şöyle de yazabiliriz bunu. bir bölü birin on altıncı kuvveti on altıdır. iki üzeri on altı şeklinde de yazabiliriz bunu. onuncu sorumuz.
Yandaki işlemin üslü şekilde yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? on sekizi ikiye böldük. dokuz bölü bir oldu. dokuz bölü bir oldu. dokuz bölü bir oldu. dokuz bölü bir oldu. dokuz bölü birin dördüncü kuvveti. Şöyle de yazabilirim. Köşeli parantez, küçük parantez. Bunu üç bölü birin karesi üssü dört olur. O da eşittir. üç bölü birin sekizinci kuvveti olur. üç bölü birin sekizinci kuvveti Adana'da işaretledim. Bunu şöyle de yazabilirim. üçün sekizinci kuvveti birin sekizinci kuvveti bire eşittir. üçün sekizinci kuvveti de kendisine eşittir. bire bölersem üç üzeri sekiz olur burası. Aynı şekilde yani şu kısımda da üçün sekizinci kuvvetini ne yapacağım? bire böleceğim. birin sekizinci kuvveti birdir. O da eşittir üç üzeri sekizdir. on birinci sorumuz. Eksi iki bölü üçün dördüncü kuvveti. Çift sayı olduğu için negatifin üssü burası artı olacak. ikinin dördüncü kuvveti on altı. üçün dördüncü kuvveti seksen birdir. Yani dört tane ikiyi çarparsam on altı, dört tane üçü çarparsam seksen bir. on altı bölü seksen biri Ceyhan'da işaretliyorum. on altıncı soru. Eksi bir tam iki bölü üçün karesini negatif sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Buraya doğrudan artı yazıyorum. Önce bileşik kesre çevireyim. Ondan sonra da artı yazır, yazalım. Eksi üç kere bir üç, iki daha beş bölü üç üssü iki. Artı diyorum çift kuvvet olduğu için. beşin karesi yirmi beş, üçün karesi dokuz. yirmi beş bölü dokuz. yirmi beş bölü dokuzu Adana'da işaretliyorum. on ikinci sorumuz. Eksi üç bölü ikinin küpü eksi olur. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. ikinin üçüncü kuvveti sekiz. Eksi yirmi yedi bölü sekizi Bursa'da işaretliyorum. on yedinci soru. Eksi iki tam iki bölü üçün üçüncü kuvveti. Tam sayılı kesre bileşik kesre çeviriyorum. üç kere iki altı. iki daha sekiz. sekiz bölü üçün üçüncü kuvveti. Sonuç eksi olur. Şimdi üçün üçüncü kuvveti yirmi yediye eşittir. Onu şurada hemen gösterelim.
dokuz, yirmi yedi yapar. sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz, sekizin üçüncü kuvveti. sekiz kere sekiz altmış dört çarpı sekiz otuz iki yapar. kırk sekiz, üç daha elli bir, beş yüz on iki. Eksi beş yüz on iki bölü yirmi yedi. Eksi beş yüz on iki bölü yirmi yediyi Bursa'da işaretliyorum. on üçüncü sorumuz. beş bölü altının üçüncü kuvveti. beşin üçüncü kuvveti pozitif sayı. Sonu pozitiftir. Üçüncü kuvveti yüz yirmi beş. altının üçüncü kuvveti iki yüz on altı. Şöyle hemen gösterelim beşin üçüncü kuvvetini. beş çarpı beş çarpı beş o da eşittir yüz yirmi beş yapar. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş ile de beşi çarparsam yüz yirmi beş yapar. altının küpü eşittir altı çarpı altı çarpı altı. O da eşittir. Burası otuz altı yapar. altı kere altı otuz altı, altı üç on sekiz, yirmi bir, iki yüz on altı yapar. yüz yirmi beş bölü iki yüz on altıyı Adana'da işaretliyorum. on sekiz eksi üç tam bir bölü ikinin dördüncü kuvveti. Önce bileşik kesre çeviriyorum. iki kere üç altı, bir daha yedi bölü ikinin dördüncü kuvveti. Sonucu artı olur. Negatif bir sayının çift sayı olan kuvveti varsa sonucu artı olur. ikinin dördüncü kuvveti on altıdır. Şimdi yedi çarpı yedi çarpı yedi çarpı yedi o da eşittir. kırk dokuz çarpı kırk dokuz diye yazacağım. kırk dokuz ile kırk dokuzu ne yapacağım? Çarpacağım. dokuz kere dokuz seksen bir. Elde var sekiz. dokuz kere dört otuz altı. sekiz daha kırk dört yapar. dört kere dokuz otuz altı. Elde var üç. dört kere dört on altı. on dokuz. Toplarsam bir, on, elde var bir, on dört, iki bin dört yüz bir yapar. iki bin dört yüz bir. iki bin dört yüz bir bölü on altıyı Adana'da işaretliyorum. on dördüncü sorumuz. iki bölü üçün altıncı kuvveti. ikinin altıncı kuvveti altmış dört yapar. üçün altıncı kuvveti. Onu da şöyle gösteriyorum. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. iki, dört, altı. Şimdi burası dokuz, burası dokuz, burası da dokuz. Burası seksen bir ederse dokuz, yetmiş iki, yedi yüz yirmi dokuz yapar. yedi yüz yirmi dokuz. altmış dört bölü yirmi, yedi yüz yirmi dokuzu Ceyhan'da işaretliyorum. on dokuz, iki tam bir bölü ikinin üçüncü kuvveti. iki kere iki dört, bir daha beş bölü iki. Üssü üç, o da eşittir. beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş. ikinin üçüncü kuvveti sekiz. yüz yirmi beş bölü sekizi Ceyhan'da işaretliyorum.
on beşinci sorumuz iki bölü üçün altıncı kuvveti. ikinin altıncı kuvveti iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki bölü iki, dört, altı. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. iki, dört, altı. O da eşittir. dört çarpı dört çarpı dört olur burası. dokuz çarpı dokuz çarpı dokuz olur burası. Buraya aşağıya eşittir diyorum. on altı çarpı dört olur. Bölü seksen bir çarpı dokuz olur. on altı ile dördü çarparsam altmış dört. seksen bir ile dokuzu çarparsam dokuz kere bir dokuz. dokuz kere sekiz yetmiş iki olur. yedi yüz yirmi dokuz. altmış dört bölü yedi yüz yirmi dokuzu Ceyhan'da işaretliyorum. yirminci sorumuz üç tam bir bölü üçün dördüncü kuvveti. üç kere üç dokuz, bir daha on bölü üçün dördüncü kuvveti. O da eşittir. dört tane onu ne yapacağım? Yan yana çarpacağım. dört tane üçü de yan yana çarpacağım. O da eşittir. Burası bin, on bin olur. Bölü dokuz, dokuz, seksen bir olur. on bin bölü on bin bölü seksen bir. Ceyhan'ı işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, üslü sayıların anlatımına devam ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.